Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi Ortak Çalışma Grubu Denizli'deki sektör mensuplarıyla buluşmaya başladı sevgili seyirciler. Proje Denizli tarihinde bütçesi ve büyüklüğüyle 5 milyon hibe alan ilk proje oldu.
Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi Ortak Çalışma Grubu İç Dünyası temsilcileriyle düzenlenen toplantıda aralarında Portekizli bir uzmanın da olduğu ekip hedeflenen çalışmalarla ilgili bilgileri aktardı. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, projenin sadece Denizli değil ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacağını belirterek ekibimiz proje kapsamında ilk olarak iş dünyası üyeleriyle bir araya gelerek sahaya inmiş oldu. Ekibimiz bundan sonra firmalara bilgi verip ziyaret gerçekleştirecek ve ikili görüşmelerde bulunacak. Denizli tarihinde bütçesi ve büyüklüğüyle bir ilk olan Avrupa Birliği'nden 5 milyon avro hibe alan projemizi daha da geliştireceğiz dedi. Denizli adına katma değeri yüksek üretim yapmak amacıyla bazı çalışmalar yürüttüklerini söyleyen Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, projemiz 5 milyon avro bütçesiyle Denizli tarihinde bugüne kadar yapılmış en yüksek bütçeli Avrupa Birliği projesi. Teknik tekstil içerik bakımından çok önemli. Proje sayesinde geniş bir alanda prototip ürünler yapılabilecek. Bunun için organize sanayi bölgesinde yerimizi tuttuk. Teknik tekstil ekibimizin Denizli Ticaret Odası bünyesinde yönetim merkezi olarak kullanacağı ofislerini de açtık. Hedefimiz 3 yılın sonunda o güne kadar getirilecek projeleri gerçekleştirerek Denizli'de yeni sektörler oluşturmak ve katma değerli ürünlerle üretimin geçişini sağlamak diye konuştu. Başkan Erdoğan'ın Denizli Ticaret Odası'ndaki çalışmalarını takdir ettiklerini ifade eden iş adamı Mehmet Akgün ise tekstille ilgili çalışmalarımız için de tebrik ediyor ve destekliyoruz. Sektör mensubumuzu üyelerimizin teknik tekstil ekibinin tarafından bilgilendirmesini talep ettik. Tekstil sektöründeki arkadaşlarımız için düzenlenen bu toplantımızın Denizli'mize de katkı sağlayacağına inanıyoruz sözlerini ifade etti.